Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün Lego Worlds'ın üçüncü bölümü, yani sezon üçün üçüncü bölüm. Yine üç dedim ya. Ama bu sefer ikisine de üç dedim. <sighs> Bugün sezon ikinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bir dakika. Yapmayı unuttum. Artık şöyle telefonumun ışığını kullanıyorum. Biraz daha iyi gösteriyor sanki. Şöyle koyuyorum. Daha aydınlık oluyor. Daha F P S şeyi webcam'de biraz kasıyor. Yani hala kasıyor da yine de daha iyi böyle. Şu anda siyah ekran görüyorsunuz. Ee, bir şey deniyordum da o yüzden <laughs> tamam. Görüyorsunuz galiba bunu da. Tamam, her neyse. Şimdi oyunumuza geçelim. Hadi açıl. Bu bölümde ne yapacağız? Ee, buraya market değil, ne marketi ya? Ee, balıkçı şeyi demiştim. Ne demiştim? Pazarı. Aynen. Balıkçı pazarı yapacağız. Nasıl yapacağız? Ee, şöyle yapacağız. Düşünmedim. <laughs> Yani açıkçası düşünmedim. Ama şey, güzel bir şey yaparız. Merak etmeyin. Şimdi ilk olarak bir kutu yapalım. Bir tane küçük kutu. Ee, şöyle yapalım da biraz. Tamam. Kutuyu nasıl yapacağız? Size gösteriyorum. Yok, bu çok büyük oldu. Ee, bundan iki tane yan yana. Tamam. Alttakilerini de çıkart, silelim. Böyle. Sonra hatta şu kenarlar da olmasın. İlk şöyle yapalım da sonra kenarlarını sileriz. Zaten bitti. Tamam, böyle bir kutu yaptım. Bunun içine balıkları koyuyor adam. Ee, bir dakika, ne oldu lan? Aynen şöyle. Sonra buna tıklıyoruz. Bunu taşıyoruz. Sanki çok büyük oldu kutu. Kutu neredesin? Ha. Neyse ya, boş ver. Kutu falan yapmadık biz. Unutun kutuyu. Kutu yok. Kutu gitti.
Kutu gitti, yok. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar balık pazarı yapacağız. Nasıl yapacağız? İyi bir düşüneyim şimdi. Ben gidiyorum. Pazara gittiğimde balık görüyorum aynen. Çadır gibi oluyor genellikle yani. Güneş var çünkü havada. Nerede güneş? Bu oyunda, oyunda güneş nerede bir bakalım. Ee, güneş neredesin? Tam tepede galiba. Uf, ne oldu? Her neyse, tamam. Şimdi yani güneş o tarafta. Çünkü gölge buraya vuruyor. Ee, bir tane çadır gibi bir şey yapalım ilk başta. Gölge için. Neyle yapalım? Nerede lan o? Bir dakika. Ee, şu. Allah Allah. Ha, tamam. Şimdi şunu bir aşağı indirelim. Tamam. Ee, nasıl olacak? Bir düşüneyim ya. Ha tamam tamam. Aklımda iyi bir şey var. Bu biraz küçük oldu da. Ee, şöyle yapsak. Birazcık daha büyütsek. Nasıl olur? Bunun bir tane. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk bir şundan yerleştirelim diyeceğim de. O zaman bu çadır şeyini biraz daha yük- yükseltelim. Bir tanecik sadece. Sonra bundan koyalım. Bir çadır yapalım. Eşit oldu mu? Bu taraf üç, bu taraf üç. Bu taraf bir, bu taraf bir. Tamam, eşit oldu. Şimdi ilk içini yapalım, sonra üstünü yapalım. Yani üçgen şeklini böyle. Ee, dıştan şunlarla bu tuğla gibilerden koyalım. Dur ya, bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, sonra böyle. Buralara da tamam. Şimdi arkadaşlar neredeydi o? Şu an aklımda iyi bir şey var. Umarım istediğim gibi olur. Ee, bu.
Bunları koyalım. Şu arkayı bir tane daha kapatsak. Şuraya da balıkları koyarız. Hatta balıkları, balıkların rengi genellikle şu renklerde oluyor galiba. Gri, mavimsi. O yüzden neredesin? Şu. Sen. Seni alıyorum seni. Ee, böyle koyuyorum. Balık. Kare balık. Ee, aslında renkleri de çok şey değil de neyse. Ee, hatta şöylelerinden de koyalım. Ha, böyle de iyiymiş. Bu nasıl? Siyah balık. Siyah balık bilmiyorum. Belki vardır. Yani, yani renkler koyalım biz. Rengarenk balıklar var mesela. Mesela dediğime bakmayın da oyunda var şu an. Şakasına. Sa- sarı balık, sonra kırmızı balık, gri balık, beyaz balık. Böyle burada balıklarımız var. Sonra bu tarafa da mı aynı şeyi yapsak? Da çok dar olur burası. Ana! Aynen, burası dar olur o zaman. Oraya yapmayalım. Ee, o neredeydi o? Neredesin oğlum? Buradaymış. Şundan koyayım yine de. Aa, bir dakika. Sonra buraya da evet. Şimdi bunun ikilisini alalım. Şöyle yapalım. Böyle. Aa, buranın girişini unuttuk. Giriş de şurası olsun. Çünkü adam gemiyle böyle gelip buradan balıkları içeriye koyacak. Adamı bile düşünüyoruz ya. Şöyle yaparsak. Bir dakika. Allah Allah, niye olmadı? Tamam. Buraya da aynı şekilde şöyle iyi. Çok basite kaçtı aslında ama yani şu an ben daha videoları daha yüklediğim için hepsi aynı gün. İ- İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm hepsini şu an aynı günde çekiyorum. Yani nedenini de anlarsınız. Size video yetiştirme yetiştirmek istiyorum. O yüzden ve yorum alamadım o yüzden hala. Aklıma da bir şey gelmeyince bunu yapayım dedim. Yani burayı. Başka ne yapabiliriz onu da düşün. Siz söyleyin yani.
Hatta şimdi gidip sorsam mı ki bazılarına Facebook grubundan. Neyse. Ee, başka ne ekleyebiliriz? Balıkçı. Bir dakika. Şimdi bir şey deneyeceğim. Adam buraya adam koyarsak mesela zıplayarak çık- çıkabilir mi? Çıkamıyorsa iyi olur. Aynen çıkamıyor. Tamam. Bir buradan çıkabilir. O, orayı da kapatalım. Şeyle kapatalım. Bununla şöyle. O açılıp kapanan bir tane şey olsun. O şeyden işte. Ama biz de kaldık içeride. Olamaz. Skydive zamanı. Anam anam yere çakılacağız. Pat. Ana hiçbir şey de olmadı. Tamam. Şimdi neye zaman? Ya balıkçıyı bulsaydık şuraya balıkçıyı eklerdik ya. Süper olurdu. Balıkçıyı sonradan bulup eklesek de çatı... Bir dakika. Ee, şöyleyken mesela koyabiliyoruz mu içeriye? Hayır. Çatıyı kaldırmalıyım. Sanki oldu az önce. Evet, adam bir dur. Aa oluyormuş. Tamam ama olamaz. Şimdi bu içeride. Ee, bunu da şununla. Neyse bu bizim balıkçımız olsun ya. Mumya balıkçı. Şimdi çat, çatıyı diyorum. Ee, çadırın çatısını yapalım. Onu da şöyle yapalım. Neredesin? Senle. Tamam. Şimdi bir de hangisi lazım bu? Ee, Allah Allah niye olmadı? Ha şunlarmış. Bunlar lazım olanlar. Ha şöyle olmasını da hiç sevmiyorum. Üf. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ee, neredesin sen? Seni seçtim. iki çarpı üç. Tamam. Sanırım mumya uyuyor. Horlama sesleri geliyor. Aynen. Yok uyumuyor. Ee, uykumu getirdi be. <laughs> Of deli oldum lan. Şunu da bir tane de şundan koyarsak burası da. Tamam. Ya oğlum bir yapma. As galiba şu beyazdan dolayı.
Tamam. Böyle. Sonra bunu da koyalım. Ve bir de buraya. Bu sığacak sanki. Yok, sığmadı. O zaman hangisini yapabiliriz? Şunlarla teker teker. üç tane. Aynı. Bir tane ortaya. Şimdi tepesini nasıl yapsak? Böyle bırakmak istemiyorum. Nasıl yapabiliriz? Şunlarla mı yapsak? Yok, bunlar bu olmaz. Bu da olmaz. Ya da şu. Aa bak böyle olur. Ama bilmiyorum. Ya da şunlarla yapardık da o da olmazdı. Yok, böyle iyi ya. Aynen böyle bırakalım biz. Bir ortasını şöyle koyarsak tamam. Ya da yok, garip oldu bu da. Boş verin. Burayı o zaman şöyle yapalım. Böyle ortasına da şunu koyalım. Galiba bu daha, yani bu daha iyi oldu. Tamam. Bunu koyalım. Bir balıkçı pazarı. Pazarı dediğim aslında pazarda daha fazla olur da biz bir taneyle küçük ada sonuçta yani. Aa bak kaçmaya çalışıyor. Gel oğlum gel. Dövüşmek mi istiyorsun? Ee, tamam. Şimdi bakalım başka ne yapabiliriz bu bölümde. Bu kadar hızlı biteceğini de bilmiyordum yani açıkçası. Bir bakayım. Ee, aslında araba sığıyor mu şuraya? Aa, sığıyormuş. Ya da bir küçük araba garajı mı yapsak diyeceğim de e, yolları olmayan bir adada da çok saçma olur. O yüzden yapmayalım arabaları da. Bu da araba şeyi. E, tamircilerde olur böyle arabayı koyarsın kalkar ya. Da ismini bilmediğim için araba şeyi, şeyi diye kaydettim. Birisi de şey demişti. Bunu denizin üstüne yap diye. Çok güzel bir fikir ama yapamıyoruz.
Ee, aa, yapabiliyormuşuz. Yapalım mı ki? Deniz istasyonu olsun. Kim dediydi ya? İsmini unuttum. Oğuzhan mı demişti ki? Lan nerede? Neredesin? Buradaymış. Ee, nereye yapayım seni? Ee, havaya mı? Göremiyorum ki. Oha, bu bildiğin hava istasyonu oldu. <laughs> Neyse dur. Tamam. Tek seferde yapsın ama dur şimdi suyun şeyine göre olsun. Ve o zaman olur sanırsam. Oldu mu? Şimdi oldu. Hayır. Neyse ya, olmadı bu da. Bir de şuraya yapalım. Olur mu ki? Aa bak oldu. Ana suyun içine oldu be. Bakayım bir. Oo bak bu güzel oldu şimdi. Ama içerisi su. İçerisi su basmış ya, olamaz. Neyse bir şey olmaz. Gemiyle içine girebiliyoruz mu? Onu da deneyelim. Ol Aa biz bunu ne ara bulduk? Neyse. Gemiyle içeriye girebiliyorsak çok güzel olur. Ana girdik. Yok artık, içinde de sürebiliyoruz. Oha vallahi süper olmuş ya. Bu fikri kim söyledi bana ya? Unuttum vallahi ismini. Cidden yani birisi demişti suyun içine bir şey yap böyle. Yani bundan yap demişti böyle. Vallahi o fikri söyleyen kişiye helal olsun. Fikir kaynıyor maşallah. <laughs> Şuraya da helikopteri koyalım bari. Gelmişken. Yamuk mu? Ee, düz koyamayacağız galiba yine. Tamam. Ya olmadı neyse. Ee, neredeydi o? Aa o adam yok mu bizde? Ben vardı diye biliyordum. Şey olan e, dal, dalgıç adam. Dalgıç. Neyse. Onu da buluruz artık. Ya, zaten çok uzakta. Yani okyanustayız sonuçta, buluruz. Hatta şey yapabiliriz. Şunu eklesek mi buraya?
Aslında eklesek olur. Çünkü bu evi koyunca insanlar geliyor iki tane. Bir adam bir erkek. Bir adam bir erkek diyorum. Bir kadın bir erkek. Ama şu tarafa koyalım o zaman. Biraz insan olsun yani. Aynen böyle. Gidip bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz adamıza. Ben e, Small House Base. Ne oluyor lan? Evet. Işık. Aa, kırdık. Yok, kırmamışız. Dı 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 dı. Evet, çok güzel. Bu neymiş? Meyve ağacı. Sanırım elma. Afiyet olsun Dombili. Hmm, başka havuza girelim. Gir hadi, atla koçum. Basket at. Vay be. Yeteneklere bak sen. Para kasıyorsan. Hayır hayır, girme. Ya şundan atlayacaktım. Oo, gözlerini kapatarak nasıl attı? Hmm, içeriye girelim ama. Camda sigara keyfi yapacak. Yok, sigarası yok ama. Sigarasız cam keyfi. Ee, başka ne varmış? Barbekü. Hadi yiyelim biraz. Ha, konuşuyor. Holo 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 öyle bir şey yaptı. Launcher. Keyfe bak sen. Yine susadım ya. Vay, paraları al. Para para para. Napolyon ne demiş? Para para para. Evet. Posta. Posta gelmiş iki tane. İki posta. Ama niye yere attı postayı bilmiyorum. Bir de geri koydu sonra. Bir arabaya da binelim. Dı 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 dı. Lan burada aslında araba sürmek yasak. Nasıl başkanım lan ben? Aha. Adamın arabasını çaldım. Kusura bakmayın. Ama adamızda arabalar yasak olduğu için suya atıyorum arabanızı. Geçmiş olsun. Ama bu da kaçıyor lan adadan. Yürü git.
Diğer ama eşi burada. Neyse. Artık adamızın nüfusu. Ha, mumya da var, doğru. Dörttü, şimdi üç çünkü adam terk etti burayı. Arabası da orada, adam da orada. Salak. Neyse, evet arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa oldu. Fazla yapacak şey yoktu yani. Sizden öneri bekliyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.